Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Gerçek Gündem programının iki bin yirmi bir yılının ilk yayındayız. Güldem Hanım'la birlikteyiz, ikimiz her zaman gibi. Güldem Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Güldem Hanım, yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılın ilk günlerindeyiz. Bakalım nasıl geçecek ama ilk sinyaller çok da bir şey değişmeyeceği yönünde gibi. Bugün enflasyon açıklandı, P M I açıklandı. İşte ekonomi ne olacak, ekonomi toparlanacak mı? İşte reform iddiası var e, hükümetin hem ekonomide hem hukukta. Ama yılın ilk e, günlerinde gelen e, haberler esasında pek de Türkiye'de bir şey değiştiğini göstermiyor. En azından şu an için. E, Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör atandı. E, dışarıdan bir rektör atandı, başka bir üniversitesi, üniversiteden e, ve Boğaziçi Üniversiteler ve toplumun işte bir kısmı en azından e, bunu kayyum ataması olarak değerlendirdi. Ve bugün de e, bugün pazartesi günü e, Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler, akademisyenler protesto ediyor. Önceki bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Hem işin e, atama, yani kayyum ataması ve rektör ataması, hem de bunun ekonomiye bakışıyla nasıl bir alakası var?
Ya hani şu anda olaylar oluşuyor sabahtan beri. Hani gözüken e, görüntülere üzülmemek, kahrolmamak mümkün değil. E, okula polis giriyor. Okula e, öğrencilere biber gazı, plastik mermi ve dayakla müdahale ediyor. İşte kapının e, meşhur Boğaziçi'nin açık kapısının üzerine demirler kapatılıp kelepçe takılıyor. Bunlar kabul edilebilir bir e, durum değil. Hani bu Boğaziçi'nden bahsediyoruz. Bu yüz altmış senelik geleneği olan bir üniversite. Herhangi bir üniversite olabilirdi. Ee, diğer taraftan hani Boğaziçi'de yapılan bu atama çok zemin başka yerlere çekildi. Özellikle daha e, bu atamanın taraftarı olanlar tarafından, işte elitlerin okulu değil halkın okulu olsun diye. Çok yanlış, e, gerçekten bu okuldan mezun olan ya da öğrencisi olan hiç kimseyle ya tanışmamış ya da e, görmek istememiş. E, çünkü İşte ben de ODTÜ mezunuyum. Yani Boğaziçi, ODTÜ gibi kurumlar en azından benim dönemimde, ben yetmiş ikiliyim. Gerçekten Türkiye'nin her yerinden, e, elitlerden ve elit olmayanlardan, e, geniş halk kesimlerinden en zeki, en çalışkan, en e, gelecek vadeden, en üretken, dünyayı en çok kavrayan e, gençleri arasından bir sınavla seçilerek gelirlerdi. Ben hatta Türkiye'yi Ankara'da ODTÜ'nün kampüsünde tanıdığımı söyleyebilirim bir İzmirli olarak. Hani bu başlı başına ayrı bir konu. Diğer taraftan seçim gele...
Ki Güldem Hanım şunu söylemek lazım. İktidarın içerisinde birçok bu işte ODTÜ ve Boğaziçi başta olmak üzere birçok bu seçkin üniversitelerden insan var.
Evet. O dolayısıyla bu elit elit tartışması zemini oraya çekmek, işte halkın çocukları gelecek, siz de bunu sindireceksiniz. Bunlar çok düşmanca, çok ayrıştırıcı söylemler. Diğer taraftan işte ne, üniversite öğrencilerin bugünkü tepkisini diğer üniversitelerden de destek gelmeye başladı. E, baktığımız zaman sorunun orada atananın kişiliği ile de ilgili, e, atamanın şekli ile daha çok ilgili. Burada seçim yapılabilir. Seçim sonucunda böyle bir isim seçilmiş olsaydı zannediyorum bu şekilde protesto eylemleri olamayacaktı. Ama seçim olmadığı gibi üniversitenin dışından gelen bir rektörün atanmış olması, işte kayyum, evet kayyum doğru bir kavram kullanıldığı yer olarak bence. Ee, kayyum zihniyetinin ya da kayyum uygulamasının Türkiye'ye geldiği aşamanın yeni seviyesini gösteriyor bence ki yine üniversitelerde ilk değil. Diğer taraftan e, atanan rektörün e, intihal iddialarına karışmış olması başlı başına bu işi üniversitenin mevcut o üniversiteye yakışmaz, uygun olmayan e, bir hale getiriyor atanan kişinin e, durumunu. Ve hani bir taraftan daha büyük taraftan baktığımızda bu işte Kavala sonucu, Demirtaş sonucu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni reddetme, e, bütün bunlarla birleştiğinde sanki böyle bir işte iktidardaki son anketlerde çıkan yüzde kırk dörtlerden yüzde otuz küsurlara kadar gerileme, böyle bir ikinci gezi hareketi yaratma, oradan bir tepki toplayıp daha sıkı bir hale getirme gibi bir sanki bir çaba varmış gibi bir görüntü var. Bana çok yanlış gözüküyor.
Evet Güldem Hanım, evet burada şimdi e, sonuçta e, AK Parti zaten e, isim aday olmuş zaten resmi şey. E, esasında AK Parti'ye gönül vermiş veya destek yemiş veya bir yerde aday olmuş, seçilmiş. Daha e, Boğaziçi rektörüne akademik olarak da layık olabilecek veya denk olabilecek esasında başka bir isim daha da bulunabilirdi. Yani sonuçta biliyoruz ki e, Boğaziçi'nde birçok ünlü hoca AK Parti saflarında yer aldı ve AK Parti'ye çok yakın.
Elbette.
Ama bu isimler de seçilmemiş.
Elbette o olabilir de.
Bu isimler yani e, yani hem nitelik bakımından bir seçim sorunu var hem de yani tercih anlamında sorun var.
Evet. Yani
Bunu başka esasında atamalarda görüyoruz. Sonuçta daha çok yakın bir zamanda e, Ziraat Bankası Yönetim Kurulu'na atama sahte diploma mevzusu vardı.
görüyoruz tabii.
Eski bir ismini unuttum. Sporcu, mini sporcu.
Yerlikaya, Hamza Yerlikaya.
E, Y K. Şimdi burada ben şunu sormak istiyorum. Bu Daron Acemoğlu'nun da çok gündeme getirdiği bir şeydi. Bunu bazı iktisatçılar da karşı çıkar esasında. Böyle bir ilişki, aidiyet, şey, korelasyon yok derler. Siz bu kurumların bağımsızlığı, kurumların güçlü olması, e, demokrasi, hukukun oturmuşluğu, ekonomi arasında bir ilişki kuruyor musunuz gelişmişlik hakkında, e, arasında? Yoksa böyle bir, böyle bir bağ yok mu? Bu bağ abartılıyor mu?
Ya ben kuruyorum. Neden kuruyorum? Ee, ya çok yakın zamana bakalım. Hani bunu teorik tartışmaya bu, bu kadar kısa süreli programda girmenin anlamı yok ama E, Trump döneminden geçtik.
Evet.
Eğer Amerika'da kurumsal yapılar sağlam olmasaydı Trump zarar verdi. Vereceği hasarın boyutlarını tahmin edebiliriz ya da kafamızda düşünebiliriz. Diğer taraftan e, o kurumsal, işte daha önce daha dün Washington Post'ta çıkan e, konuşmasında nasıl oy e, hilesi yapmaya çalıştığını hepimiz duyduk, İngilizce bilenler, bilmeyenler tercümelerini okudu. Dolayısıyla hani o kurumsallık olmasaydı şu anda Amerika Trump kişiliğinde çok bambaşka bir yere savrulmuş olabilirdi ve önümüzdeki on yıllar içinde de savrulmaya devam ediyor olabilirdi. Çin örneği verilir orada. İşte Çin'de demokrasi yok e, ama Çin'de e, demokrasinin yokluğu ya da kişisel e, mülkiyet haklarının yokluğu ötesinde Çin'de bir istikrar var kendi içinde. Bugünden yarına düzen değişmiyor, kurallar değişmiyor e, ve bunu bilerek geliyor ve Çin hükümeti de bunu vaat ediyor zaten yatırım yapmak isteyenlere. Dolayısıyla hani kurumların sürekli bu şekilde aşındığı, aşındırtıldığı, bilerek isteyerek bunun tercih edildiği bir ülkede bence ekonomik yansımaları oluyor bu işlerin. Yani çünkü işte bugün şimdi enflasyon konuşmaya başlayacağız ama işte tabii tabii.
Hatta geçerim, hatta geçerim evet.
İşte enflasyon ne? yüzde on dört nokta altı açıklandı. Gıda enflasyonu yüzde yirmi. E N A grubu açıkladı yüzde otuz altı nokta yedi. Şimdi e, gıda fiyatları kendi içinde yüzde yirmi TÜİK'in verilerine göre. E, üretici fiyatları da yine TÜİK'in verilerine göre yüzde yirmi beş, hatta aramalı fiyatları yüzde otuz beşlerin üstünde. Şimdi böyle bir yerde faizi işte yüzde on yediye çektiniz. Enflasyon Metropol'ün anketinde çıkan yüzde elli biri Türkiye'nin ya da en azından seçmen grubunun enflasyon yüzde otuzun üzerinde olduğuna inanıyor Aralık sonu itibariyle. Böyle bir yerde on yediye çekmek faizi çok fazla etki yaratmıyor işte yerli halk üzerinde en azından ya da yerli mevduat sahipleri üzerinde en azından. Dolayısıyla ya yirmi beş otuzlara çekeceksiniz ki bu ekonomiyi çok sert bir şekilde eksiye döndürmek gerekecek ya da en azından şu kurumsallaşmayla demokrasiyle ilgili birkaç gerçek adım atacaksınız ki yüzde on yedide faiz kalabilsin, Türkiye ekonomisi çok daha hızlı bir şekilde büyüme dönemine geçebilsin. Tercih bu ikisinin arasında aslında. Bundan daha farklı bir noktada değiliz bence şu anda.
Gıda enflasyonu dediğiniz Güldem Hanım, işte biraz önce söylediğiniz gibi işte Türkiye çok ciddi e, sıkıntılar var. E, mesela gıda enflasyonu deyince son birkaç sene hatırladığımızda işte aracıya açılan savaş vardı bir ara. Bir ara e, ta, tanzim satış mağazaları açıldı.
Hı hı.
Stokçulukla suçlandı.
Soğan depolarını falan basıldı, evet.
Evet, evet stokçulukla suçlandı. E, bakıyoruz ama gıda enflasyonu hala da yüksek seyrediyor. Dönem sonra daha da yükseliyor. Şimdi hatta kuraklık olduğu için, yağışların düşük olduğu için daha da yükselmesi öngörülüyor. Çok ciddi bir kuraklık sıkıntısı var Türkiye'de. E, ama biz hala dönüp dolaşıp işte Merkez Bankası çok doğru adım attı. İşte bundan sonra her şey düzelecek. İşte para politikası doğru yapılıyor gibi bir tartışma içine e, sıkışıp kalıyoruz. E, burada e, fazla Merkez Bankası'nı tartışmak, fazla para politikasını tartışmak veya mali politikanı fazla tartışmak acaba bizi bir yere sıkıştırıyor mu tartışma bazında?
Ya sıkıştırıyor ama işte tartışmanın aslında esas odağında, ya şöyle ya da cümleye gireyim. Merkez bankacılığı doğru yapıldığı zaman iki ayda, iki buçuk aylık bir süre içinde neredeyse e, hemen bir yol kat edilebildiğini gördük. Ya da en azından e, işte faizin <laughs> enflasyonun sebebi olmadığı e, artık hani hepimizin bildiği gerçek çok daha net bir şekilde ortaya çıktı. Ama şu gün itibariyle açıklanan rakamlarla ve dediğiniz şekilde işte gıda fiyatlarında sadece kuraklık sebebiyle beklenen artışlar ya da pandemi sebebiyle verilen artışlar sebebiyle bile para politikasıyla bir yere kadar gidilebileceğini görüyoruz. Çünkü para politikası her derde deva değil. Bugün ne gördük? Lütfen Lütfi Elvan'ın yeni Hazine Maliye Bakanı'nın Twitter'da yaptığı açıklamalarda para politikasına gerekli destek verileceğini, ise seçici ve e, seçici harcamalarla istikrarlı bir kamu maliyesi, e, kamu disiplini, mali disiplin kurulabileceği, kurulmak istendiğinden bahsetti ve iki bin yirmi bir reform yılı olarak ilan etti. Şimdi bakıyorsunuz e, tamam para politikasıyla istikrarlı. yüzde yirmi altı köprü otoyol zammı yapılmış. Bugün e, alkollü e, içeceklerin Ö T V'sine yapılan e, fiyat artışı ya da Ö T V artışı, pardon fiyat artışı değil, yüzde on yedinin e, bir e, basamak üzerinde. E, enflasyon beklentisi neydi Merkez Bankası'nın sene sonu için, bu sene sonu için iki bin yirmi üç için yüzde dokuz nokta dörtte. O zaman siz zaten Ocak ayı itibariyle e, mali tarafta para politikasına destek vermekten uzaklaşmış oluyorsunuz. Bu işin bir boyutu. Bir de para politikası ve maliye politikasının ötesinde tartışma zemini olması gerekiyor ama işte orası da mayınlı alanlara giriyor. Çünkü o zaman hukuktan, reformdan, adaletten, insan haklarından, ifade özgürlüğünden, kadın haklarından, çocuk haklarından, hayvan haklarından bir sürü konudan bahsetmek gerekiyor ki Türkiye'nin sanıyorum yüzleşmesi gereken iki bin yirmi bir yılında gerçekler bunlar olacak. Çünkü gerçekten ve gerçekten para politikasıyla bir yere kadar yol alabileceğiz.
Peki e, oradan P M I'ye atlayalım, yine ekonomiye dönelim. P M I açıklandı e, bugün. E, yani eğri eşikte olan eğrinin üzerinde elli nokta sekiz sanırım. E, ama geçen aya göre biraz daha e, gevşemiş, yani zayıflamış.
Evet.
E, burada şimdi e, kredi faizleri de artıyor. Mevduat faizleri, faiz e, kanadı faizde artış devam ediyor. E, Covid'in etkileri biraz hafif hafif muhtemelen açılma, tekrar kısıtlama, gevşeme ihtimali var. Öyle öngörülüyor. E, bu ortamda siz e, büyümede ne bekliyorsunuz? Özellikle birinci çeyrekte. Sonrasında öngörmek kolay değil çünkü.
Ya şimdi şöyle bakalım, biz birinci çeyreğe nasıl bir yerde giriyoruz? Baz olarak yüzde dört buçuk gibi bir büyüme vardı yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirminin ilk çeyreğinde. Arkasında işte yaz, özellikle Ağustos, Temmuz ayından itibaren böyle bir kredi e, ivmesi verildi Türkiye ekonomisine. İşte üçüncü çeyrek altı nokta yedi büyüdü. Son çeyrek itibariyle işte yaklaşık yüzde beşler civarı bir büyüme oranı elde etsek, e, bu da işte bütün sene sonunda büyümesini yüzde bir, bir buçuk civarında bir yere getirecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla şu anda işte Aralık ayı P M I verisi de bence bunu gösteriyor. Öyle bir kredi ivmesi verildi ki e, banka kredilerinin artış oranına baktığımızda neredeyse sıfıra inmiş durumda ama ekonomideki canlılık o anlamda hala devam eder nitelikte. Dolayısıyla bunun böyle Ocak-Şubat aylarına e, kademeli olarak yansımaları mümkün. Ancak e, yine bazı etkisi sebebiyle sıfırla hafif eksiye dönük bir büyüme beklemek bence biraz daha gerçekçi olur. Çok muhtemel e, zincir olarak baktığımızda son çeyreğe göre de zayıflamış, yüzde birin altına inmiş bir e, büyüme olduğunu göreceğiz gibi geliyor bana. Orada kırılma noktası herhalde işte Biden'ın göreve gelmesi, arkasından Avrupa Birliği Amerika ile ilişkilerde ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrekte Türkiye'nin bu ilişkileri tekrar nasıl kurgulayacağı. İşte, işte para politikasının öteye olan kısmı orada başlıyor zaten.
Herhalde pandeminin, aşının da nasıl bir etki vereceği, nasıl bir sonuç vereceği daha doğrusu o da belirleyici olacaktı.
Ya Türkiye'ye baktığımız zaman şimdi hani yabancı kaynakları da okumaya çalışıyorum ben bu pandemi ve aşı ve ekonomi ilişkisi tarafından. Gelişmiş ekonomiler bu işte biraz daha hızlı yol alıyorlar. Gelişmekte olan ekonomilere aşıya ulaşması, aşının yaygın bir şekilde yapılması, bunlar hep iki bin yirmi birin sonları iki bin yirmi ikiye sarkan süreçler. Dolayısıyla o anlamda e, biz ne yazık ki bu sene özellikle ilk yarıda e, aşının dünyada bulunmuş ve uygulamaya konmuş olmasının Türkiye ekonomisine yansımaları çok da fazla anlamlı olacağını düşünmüyorum ben.
Peki Güldem Hanım, enflasyona kapatalım. Ee, şimdi e, kur geçişkenliği e, bugünkü enflasyon veri üzerine en çok dile getiren terimlerden birisiydi. Şimdi e, dövizdeki yükseliş e, enflasyon yansımasını izliyoruz esasında. Enflasyon rakamlarının içinde ciddi bir şekilde bunun etkisi var. E, ama şunu da biliyoruz ki döviz kuru özellikle dolar, euro da onlardan, sekiz buçuklardan bugün dokuz ve e, işte yedi otuza kadar düştü dolar. Euro da dokuz seviyesinde. E, burada e, kur geçişkenliği e, kurlar yükselirken nasılsa düşerken de aynı şekilde miydi? Yani burada fiyat esnekliği nasıl çalışıyor?
Değil.
Onu da kısaca bir bahsedersek son sorumuz olsun.
Değil, öyle bir birebir ilişki benim bildiğim kadarıyla yok. Çünkü e, maliyetler yükseldiği zaman özellikle iç talebin güçlü olduğu bir dönemle birleştiğinde fiyat artışları, ayarlamaları işte gördüğümüz manzarayla sonuçlanıyor. Yani geçişkenlik yüksek oluyor. Ama arkasından e, kurda e, ya da T L üzerinde bir değer kazanma süreci olduğunda eğer çok sert daralan bir ekonomi yoksa ortalıktaki yok, şu anda henüz e, itibariyle yok. Dolayısıyla oradaki fiyat ayarlamaları böyle fiyatları geri çekme yönünde olmuyor. Aksine yeni gelinen platoda yapışkan bir seviyede fiyatlar kalmış oluyor. O yüzden para politikası, maliye politikasının çok daha dikkatli bir şekilde e, beklentileri yönetmesi gerekiyor ki o yapışkanlık kırılsın, e, arkasından işte kurda istikrarla da o geçişkenliğin gücü azaltıl, azaltılsın.
Peki tam da son soru ama bir soru daha sorayım. Şimdi dediniz talepte çok ciddi bir düşüş yok dediniz. Şimdi e, bir borçluluk yüksek deniyor Türkiye'de. E, faizler de yükseldi. Yani kredi çekmek isteyenler içinde, mevduatı olan içinde, ikisi içinde faizler de yükseldi.
Hı hı.
Kredi çekmek zorlaştı. Nasıl talep düşmüyor Türkiye'de?
Ya benim az önce söylemeye çalıştığım, ya benim düşüncem, benim algıladığım şekli e, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, hatta Kasım, işte Ekim sonuna kadar verilen bu e, hani yüzde ellilerde kamu bankalarının kredilerinin arttığını görüyoruz. Onun yansımaları öyle bir düğmeye basıldı e, iki günde tekrar geri dönmüyor. Dolayısıyla bu dalga dalga, dalga dalga e, iç talebi beslemeye devam ediyor. Ama bunun bir bittiği nokta olacak. O da işte faizin yüzde on yediye gelmesi, tekrar o krediler döndüğünde, özellikle reel sektörün üç aylık kullandığı rotatif krediler tekrar yenilenmeye başladığında biz yavaşlamayı, iç talepte e, durgunlaşmayı yılın ikinci çeyreğinde özellikle çok daha etkili bir şekilde görmeye başlayacağız gibi geliyor bana.
Çok teşekkür ederiz Güldem Hanım. Vakit ayırdınız bu haftada.
Ben teşekkür ederim.
Enflasyondan, demokrasiden, hukuktan bahsettik.
<laughs>
Ee, esasında nasıl kapattıysak seneye, yeni seneye de öyle başladık. Ee, evet.
Ne yazık ki.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere haftaya. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. İyi haftalar.
Sağ olun size.